Oğuz abi merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Samsun'dayız.
Evet, hoş geldin tekrardan.
Yani e, YouTube'da ve Instagram'da o kadar video izledim ki yani artık neredeyse tırı öğrendim ki hayatımda böyle bir deneyimim yok ve bunun için gerçekten çok heyecanlıyım. E, senden de öğreneceğim çok şey var. E, bu seyahatteki aslında bizim bir araya gelme sebebimizi istersen sen açıkla izleyicilerimize.
Söyleyeyim abi. F-MAX ile yolüstü lezzetlerini tadacağız abi seninle birlikte. Kamyoncu restoranlarına gideceğiz.
Harika.
İlk etabımız Ankara. Ankara'dan e, Eskişehir, Eskişehir'den de Bursa'ya geçeceğiz.
Yol üzerinde bayağı lezzetli şeyler bizi bekliyor değil mi?
Var abi.
İlk durağımız neresi?
İlk durağımız buradan çıktıktan sonra yaklaşık yarım saat kırk dakika mesafede Çakallı'ya gideceğiz abi. Çakallı'da efsane bir menemen yiyeceğiz abi seninle.
Menemen yiyeceğiz. Soğanlı mı soğansız mı?
Abi soğansız.
Güzel. Aç mıyız? E hadi o zaman yolu koyulalım.
Açız abi. Koyulalım abi. Evet, tekerimizi döndürmeye başladık.
Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Ve yola çıktık şu anda.
Evet, Samsun'dan hareket ettik.
Samsun'dan hareket ettik.
Evet.
Yalnız yani bu bana çok böyle araçmış gibi gelmedi ya. Ben şu an bildiğin evde oturuyormuşum gibi.
Sen ilk defa mı biniyorsun abi?
Ben hayatımda ilk kez tıra bindim. Çok keyifli ama ya gerçekten. Yani şu yolu ya önünü arkanı o kadar keyifli görüyorsun ki. Acayip bir his ya.
Geniş görüş açısı çok iyi abi.
Evet muazzam ya muazzam.
Aynaların, şu ayna arasındaki boşluğun bile burada kör noktamızı götürüyor. Şu aradaki boşluk bile çok önemli dönüşlerde, kavşak dönüşlerinde özellikle aradaki boşluğun bile bir önemi var.
Hmm.
Yani Türk mühendisleri gerçekten ölçmüş, biçmiş, tartmış, yapmış diyebilirim abi sana.
Vay be. Bunlar Türkiye'de mi üretiliyor?
Evet abi, Eskişehir'de.
Eskişehir'de.
Hatta yol üstünde de geçeceğiz.
Yolumuzun üstünde o zaman. Aa harika.
Ben sana abi işte vatanı bura, memleketine götüreceğiz abi araba. Memleketi ora diyeceğiz yani.
Gerçekten mi ya? Ya muazzam. Peki bu şey doğru mu ya? Şimdi gel, gerçi biz deneyimleyip e, keşfedeceğiz, göreceğiz de kamyoncular ağzının tadını bilir.
Evet abi.
Kamyoncular kötü yerde yemek yemez muhabbeti gerçekten doğru mu?
Abi doğru, benim kıstasım. Kendi adıma konuşayım.
Hı hı.
Ee, temiz ve tadının gerçekten benim damağıma hitap etmesi.
Evet. Yüzde yüz katılıyorum bu arada.
Gideceğim restorantın.
Yüzde yüz katılıyorum. Şimdi çok güzel bir menemen yiyeceğiz ya. Benim bir tavsiyem vardı ama sen dedin ki abi orayı herkes biliyor. Herkes oraya gidiyor. Ben sana gerçekten kamyoncu, kamyoncuların durduğu yeri
Çıkışında çok güzel bir mekan var abi.
çıkışında değil mi?
Evet, tam Çakal'ın çıkışında orada duralım, güzel bir menemen yiyelim abi.
Tamam. Tamam harika. Geldik. Ben bir şey diyeceğim.
Buyur abi.
Gerçekten çok acıktım.
Ben de acıktım abi. Bir an önce, <laughs> bir an önce gidelim.
Çok çok acıktım yani. Öyle böyle değil, hemen gidelim.
Hadi bakalım.
Bu arada şeyi soracağım sana ya. Yani şimdi ben hani daha önce hiç böyle bir deneyimim olmadı.
Buyur abi. Hı hı.
Ama yani aracın içindeki ya ses diyemiyorum, aracın içinde ses yok neredeyse. Bayağı sakin içerisi.
Abi aracın şöyle söyleyeyim, hem motorunun çok büyük bir özelliği bu sessiz çalışması, hem de aracın kendi izolasyonu gerçekten çok başarılı.
Hı hı. Evet.
Etkisi çok büyük yani bu iki şeyin etkisi, özellikle motorun, motorun sessiz çalışması.
Hı hı.
Ee, bu içerideki gaz bastığımızda normal rolantide çalışmasında olsun, aracın içerisinde hiçbir rahatsızlık vermiyor. Yani taksi gibi aslında gidebiliyoruz. Sessizliği çok ön planda olan bir araç.
Şimdi bir de yemekten sonra uyku bastırınca acaba dedim rahat rahat uyur muyum diye bir düşünmeye başladım.
<laughs> Sessizlik. Abi fazlasıyla rahat uyursun. Rüzgar sesi olsun.
Hı hı.
Mesela direklerden gelecek olan aerodinamiği çok iyi arabanın.
Hı hı.
Rüzgar sesinde e, bayağı bir azalma var. Düşüş var bu kabinde.
Hı hı.
Bir de dediğim gibi motor sesinin olmaması, e, gaz bastığımızda motoru hissetmememiz, o sesi duymamamız yolda bizi de yormuyor.
Evet. Bir camı açayım bakayım dışarıda ne kadar ses var.
Buyur abi. Lastik sesini duyuyorsundur abi.
Bayağı <laughs> bir şey diyeceğim. İnanılmaz gürültü varmış dışarıda.
Hatta işte iki taraftan şöyle baktığımızda
Bayağı gürültü varmış ya. Hop gitti. Menemene dönelim ya.
Melemen.
Güzel de.
Melemen güzeldi abi.
Özlemişim ben. Ben daha önce diğer yerlerde yemiştim.
Evet.
Ama senin bu nokta atışı oldu. Sağ olsun ustalarla falan da biraz da konuştuk. En başta sorduğumuzda işi <laughs> işin sırrı ne dediğimde falan adam bir şey oldu böyle be.
Sırrını kapabildin mi abi? <laughs>
Kaçtı içeri resmen böyle. Sonra baktık ki usta eyvallah sağ olsun anlattı.
Detayları öğrendiysen alalım abi.
Biraz birazcık öğrendim, anlatayım sana detayları. Gerçi büyük ihtimalle sen benden daha iyi biliyorsundur da.
Çok isterim. Estağfurullah.
Şu an bizim yediğimiz hala yaz domatesiymiş. Bir de ufak bir püf noktası herhalde. Ee, yumurtanın sadece sarısını kullanıyorlar. Anlık Instagram'dan paylaşınca da zaten birkaç kişi şey yazdı direkt. Nazım seni nokta atışı yapmış, çok güzel yere getirmiş falan yazdı böyle.
Valla çok sevindim abi.
Güzeldi ama eyvallah.
Afiyetler olsun.
Biraz ekmeği fazla yemiş olabiliriz.
<laughs>
<laughs> Ama ekmek dedik, ekmek de yan köyden geliyormuş ve sadece kendilerine geliyormuş. O da güzel bir detay.
Evet.
Şimdi birinci durağı geride bıraktık. Menemenimizi yedik.
Evet.
Ee, ikinci durak Çorum Sungurlu mu?
Çorum Sungurlu abi.
Orada bir öğle yemeği kıvamında böyle biraz et yiyeceğiz. Saç tava.
Evet.
Öğle yemeğimizde oradayız. Sen Çorum'dan geçtiğimiz sırada aslında ben seni Çorum'un içine sokacaktım ama abi tırla biraz zor olur falan, ben seni daha güzel bir yere götüreceğim dedin. Bakalım göreceğiz.
Valla ben bir tavsiye ettim. Gidelim abi beraber bakalım.
Yok, sabahki tavsiyen zaten yanıltmadı.
<laughs>
O yüzden sana güvenim tam şu anda.
Şu an, şu an ikinci, ikinci noktada da eğer atışı on ikiden vurursak tamamdır.
<laughs> Tamamdır artık. Tamam, hiç sıkıntı yok. Nazım, arabadan inmeden önce kazındım, acıktım diyordun ama gördüm ki tabağını yarıda bıraktın.
Abi yiyemedim. Ee, biraz da yemek istemedim. Çünkü F-MAX ile Yolüstü Lezzetleri malum. İlerleyen bir durağımızda çok güzel bir yer daha var.
Hayda.
Oraya gideceğiz abi. Orada da güzel bir tadım yapacağız.
Senin taktik az az sık sık mı?
<laughs> Az az sık sık abi.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Az az yiyelim. Aynen.
Sen bakıyorum alıştın bu duruma.
Güzelmiş.
Güzel değil mi? De keyifli oluyor.
<laughs>
Bugün gittiğimiz iki yerde de ekmek çok iyi.
Evet.
Yani o, o ekmeği durduramazsam büyük sıkıntı var.
Yumuşaklığı. Abi işte ekmeği çok azalttım ben. Yani kendim de azalttım. Çünkü biliyorum gömüldüğün zaman ekmeğin devamı geliyor.
Devam ediyor.
Azaltmaya çalıştım.
Ben de mesela normalde hani böyle sık sık yediğim zamanlarda mesela karbonhidrat almamaya çalışıyorum. Ekmek yememeye çalışıyorum ama şu, şu, şu ekmeği bırakırsam arkamdan ağlarmış gibi geliyor.
Protein ağırlıklı dediğim gibi. <laughs>
Yani saç tava olağanüstü bu arada.
Abi o zaman bu durakta da tutturduk mu? on ikiden vurduk mu yani?
on ikiden vurdu. Şu an, şu an ikide ikisin. Tebrik ediyorum.
<laughs> Tandır çorbası nasıldı?
Tandır çorbası da çok iyiydi. Ondan az aldık.
Baharatlı.
Ama hani bir an acaba bir yarım daha mı içsek diye falan düşündüm ama yani bir sonrakini düşününce anında vazgeçtim.
<laughs>
Bu arada ustayla konuştum. Burası da çok eski bir yermiş. Bir otuz senelik mazisi varmış.
Evet.
Ee, evet.
Geçmişi derin.
Ustası Hüseyin Usta. Hala da hay- hayattaymış. Allah uzun ömür versin. İçeride başka bir ustayla tanıştım. Bütün yemekleri o yapıyormuş. O tandır çorbasının olayını sordum.
Evet.
İnciyi haşlıyorlarmış ve içerisine inciğin etlerini e, parçalıyorlarmış. Ya tamamen incikten oluşuyor neredeyse çorba.
İncik eti en aslında lezzetli yerlerden biri.
Evet. Lezzetli etlerden bir tanesi. Yani hayvanın lezzetli bölümlerinden bir tanesi. Ee, ben çok beğendim. O içindeki acı da çok keyifliydi.
Ben de seviyorum abi.
Hoşuma gitti.
Limonlu da oldum mu çok güzel.
Limon. Birazcık tuzu eksikti. Biraz tuz karabiber dengesiyle bayağı lezzetli oldu. Neyse, şimdi bizim üçüncü durağımız nerede?
Üçüncü durağımız Kırıkkale'de abi.
Tamam.
Kesik, keskin tava.
Keskin tava.
Evet.
Keskin tava yiyeceğiz.
Evet.
Peki hadi gidip de yiyelim bakalım.
Hadi gidelim abi.
Hadi gidelim.
Nazım, günün nasıl geçti? Memnun musun halinden?
Abi çok keyifli, çok güzel bitirdik günü. Güneşi batırdık, geldik son noktadayız.
Son noktadayız. Bugün sabahtan beri güzel gezdik, güzel yedik.
Evet.
Yine güzel bir şekilde noktalıyoruz.
Evet. Günü bitirdik.
Bugün sen de özellikle söyledin, bizi takip eden e, takipçiler de belirtti. Buranın keskin tavasının meşhur olduğunu söylediler.
Evet. Evet.
Ki zaten az önce ustayla da konuştuk. Yaklaşık bir otuz otuz beş senedir bu yemeği yapıyorlarmış.
Evet.
Hem görsel olarak hem de lezzet olarak iyi bir soframız var.
Evet.
Kapanışı da güzel yapıyoruz.
Afiyetler olsun abi.
E hadi o zaman afiyet olsun.
Hadi bakalım. Evet, Kırıkkale'deyiz.
Sabah Samsun'dan yola çıktık. Ankara öncesi son çıkış diyebiliriz bizim için. Çünkü daha yiyecek bir şeyimiz kalmadı.
Evet abi.
Artık yiye yiye geldik.
Yiye yiye geldik. <laughs>
<laughs> Bayağı ama son nokta gerçekten güzel oldu.
Evet.
Yani niye güzel oldu? Ee, yani burası bence böyle gastronomik olarak gerçekten hani e, parmakla gösterecek lokantalardan bir tanesi. Çünkü e, yediğimiz kuzu hariç birçok ürünü kendileri yetiştiriyor, kendileri büyütüyor ve kendi bahçelerinden getiriyorlar.
Evet. Evet.
Ee, sağ olsunlar çok da yardımcı oldular, güzel anlattılar bize.
Sağ olsunlar.
Ee, yediğimiz her şey çok gerçekten çok güzeldi.
Son noktada da herhalde tutturduk mu abi?
Üçte üçsün şu anda. <laughs> Güzel gidiyorsun.
<laughs> O zaman iyi abi.
<laughs> Darısı yarına.
İnşallah.
<laughs>
Bakalım devam edelim abi o zaman yarın. Göreceğiz.
Yarın yeni lezzetler, yeni keşifler, yeni rota.
Yeni rotayla
Bugünü bitirdik.
bitirdik abi.
O zaman yarın devam.
Hayırlısıyla. Devam abi.